Evet arkadaşlar, yeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün de yağmur öncesi hazırlık yaptık. Çinkomuzun üstüne çadır çektik. Bugün cumartesi. Şu an yoğun bir yağış bekliyoruz. Çinkomuzda biliyorsunuz delikler vardı. O yüzden çinkonun üstüne çadır çektik. Toklarla suluklarını temizliyoruz arkadaşlar. Burada adaklık koyunlarımız içinde yavaş yavaş doğumlar başladı. Adaklık alıp da içinde gebe çıkanlar ayırıyoruz biliyorsunuz. Bakın iki tane kuzu burada. İki tanesi biraz büyüdü. Bir tane şu arada. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bir tanesi karşıda. Evet. Yine bir kangal koyunum ikiz doğurdu. Karakaş kangal. Böyle bakın. Bir erkek bir dişi. <coughs> Şu kuzu biraz durgun. Ama ağzına süt falan veriyoruz. Emmiş yani bu annesini. Öbürü emiyor da o karnı tok gibimize geldi yani şu anda. Tekrardan bir daha bakacağım. Şöyle görüyorsunuz. Anne tokların oluğun altını temizliyor. Biraz besiyem dökmüşler. O dökülen besiyemlerini topluyor. Onlar da tavuklara götürecek. Şöyle. Toklarımız bayağı iyi. Bugün bir tane adaklık kestik yine. 34 kilo. Yani kiloları güzel. Evet. Burada koçlarımız var. Koçlarımız yiyor. Yemlerini döktü. Gayet güzel yiyorlar. Yemeleri fena değil. Şöyle gördüğünüz gibi bulutlar geliyor. Yağmur öncesi sessizlik. Yani iyi kuvvetli bir yağmur geliyor arkadaşlar. Çok kuvvetli bir yağmur geliyor. Evet, bunların içinde şimdi bir tane koyun yine yeme girmemiş. Bu hayvan da gebe. Merinos. Hayvan yeme girmiyor ama geviş getiriyor. Demek ki doymuş hayvan.
Ya koyun alırken yaşına dikkat edin arkadaşlar. Yani gebe koyun alırken yani beside zaten yaşına fazla dikkat etmiyorsunuz ya, yani genç koyun daha iyi etleniyor. Onu devamlı söylüyorum. Çok yaşlı koyun o kadar iyi etlenmiyor. Bakın şu koçum da biraz sıkıntılıydı. Biraz kendine geldi. Hava bozuk. Akşam iyi yağmur yağdı. Hava bir bozuyor bir düzeliyor. Vallahi uğraşıyoruz arkadaşlar. Böyle bir bugünlük kısa bir video atacağım. Yani genel olarak ahırda neler yapıyor ufak tefek böyle bir çekim yapayım dedim. Yarın tokların tekrardan bir çekimini yaparım. Onu atarım arkadaşlar. Yarın bunların yemelerini içmelerini çekeceğiz inşallah. Ne kadar yem veriyoruz, ne kadar aşağı yaptık. Tokların içinde çekeceğim. Şurada kuzularım var. Bunlar da kesimli kuzularım. Şöyle görüyorsunuz. Bunlara kesilecek. Yani kesime yetiştirdiğim kuzular. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Böyle bugünlük bir kısa çekim yaptım yani.